EMR Garaj İstanbul Tuzla Şubesi'nden herkese selamlar. Aracımız 2014 model Hyundai İ20. Aracımıza Forx'in 464 cihazının uygulamasını yaptık. Araçta herhangi kesme, biçme işlemi yapmıyoruz. Çerçeve değişimine giderek montajı gerçekleştiriyoruz. İlgili çerçevede oluşan fiziki görüntü bu şekilde. Aracımıza bir adet geri görüş kamerası entegre ettik. Aktif çalışmakta. Aracımız Android işletim sistemine sahip olduğu için uyguladığımız cihaz istediğiniz Google uygulamalarını, Android uygulamalarını yükleyebilirsiniz. Video çözünürlüğümüz 4K olmak üzere gösterim yapmaktadır. Hemen bir kısa bir video açalım. Direksiyon tuşlarımız aktif olarak çalışmakta. Ses açma kapama, mute tuşu, parça ileri geri aktif olarak çalışmakta. Aracımızda Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak bağlantısı mevcut. İlgili programa gelip cihazınızı bağlayabilirsiniz. Cep telefonunuzu bu menüden yönetebilirsiniz. Bu menüde de yüklü uygulamaları, Spotify gibi farklı uygulamalarınız varsa yüklemesini yapabilirsiniz. Kullanıcıya hayırlı uğurlu olsun.